Dararan daran. 2020'yi kapatıyoruz. Çok şükür defol git artık 2020 ya. Başlıktan anladınız. Bugün makyajın en iyilerini konuşacağız. Bakımın ve makyajın hepsinin en kötülerini ayrı bir video yapacağım. Böyle bir tane en iyi makyaj ürünleri olacak. Bir tane en iyi bakım ürünleri videosu olacak. Zaten siz bunu gördüğünüzde çoktan kitap önerilerini ve podcast önerilerini yayınlamış olacağım. Şu çenem, dudağımın üstü falan buralarıma bir şey benim egzama yaptı galiba diye tahmin ediyorum. Oradan ne kadar belli oluyor bilmiyorum ama her videonun başında bunu söyleyeceğim ki ilk o videoyu <laughs> açan olursa diye ne olmuş demeyin diye. Artık lütfen yallah ya 2020. Gerçekten nereden geldiysen oraya git. Kötü günler geride kaldı. Daha kötü günler bizleri bekliyor arkadaşlarım. O yüzden oturalım birazcık makyaj ürünlerinden bahsedelim dedim. Çünkü saçımızı taramanın tam vakti. Ama eğer beni bu videoyla tanıdıysanız aramıza hoş geldiniz. Ben Nihan. <laughs> Her pazartesi ve perşembe saat 18'de yeni videolar yüklüyorum. Onları kaçırmamak için aşağıdaki abone ol butonuna tıklayabilir, yanındaki zile basabilirsiniz. Eğer bu videoyu da izlerken beğenirseniz like butonuna basarsanız bana da yardımcı olduğunu bildirmeden geçemeyeceğim. Hazırsanız başlayalım. Bu sene bana bir şeyler oldu. Bu sene bana bir şeyler olmadı ya. Bu sene herkese bir şeyler oldu. Sadece neden bana olsun ki zaten? Bu sene olanlar oldu <laughs> arkadaşlar. Yani olmayan kalmadı. Başımıza gelmeyen kalmadı. Benim bütün makyaj yapış şeklim falan değişti tabii ki. Hani maskeler ıvır zıvır sebebiyle. Bir yandan ya uğraşamıyorum ya da evde hayata tutunmaya çalışırken aşırı makyaj yaptığımı fark ettim. Ortası yok ama cilt makyajını çok çok azalttığımı söyleyebilirim. Mesela geçen seneden farklı olarak kullandığım başka bir baz yok. Hala bu ikisinin aşığıyım. Bir tanesi Smashbox'ın Photo Finish Primerizer'ı, niacinamidli nemlendirici ve primer arası bir şey. Çok ince bir losyon. Bundan çok kez bahsettim. Hiç uzatmayacağım bunları o yüzden. Diğeri de Dior'un Backstage bazı. Bu hatta ikinci mi üçüncü mü ne benim? Bu birazcık daha silikonlu gibi. Diğeri kadar çok kaygan değil. Onun kadar çok fazla nemlendirici değil. Bu biraz daha gözenek kapatıcı bir nemlendirici gibi düşünebilirsiniz. Çok kez bahsettim. O yüzden dediğim gibi uzatmıyorum. Kapatıcılardan bahsedeyim. Ya bunu da aslında birçok kez önerdim. Instagram'da da binlerce kez önerdim. Maybelline Instant Anti-Age Eraser. Süngerli olması dışında her şeyini çok seviyorum. Ben bu aralar kapatıcılarımı yüzümün diğer yerlerine de sürebileceğim kapatıcılardan seçiyorum. Fit Me'm nerede mesela? Fit Me'm bitti. Yeni Fit Me almam lazım. Fit Me'yi de çok seviyorum. Bu birazcık daha kapatıcı. Biraz daha fazla pigmentli. Fit Me biraz daha ince. Ya onları ya da Milk'in bu Flex Concealer'ını kullandım. Bunu da bitirdim şimdi. Sephora'dan sipariş verdim. Geliyor. Başka şeyler de verdim. Onlardan da bahsedeceğim. Bunların hepsinin ortak özelliği şu. Çizgilerinize dolmamaları, çok ince olmaları. Pudralamayı tercih edebilirsiniz ama benim göz altlarım zaten kuru olduğu için öyle çok fazla pudralamaya da ihtiyaç duymuyorum. Suya dayanıklı bir maskara kullanmıyorsanız veya birazcık ehmeh bir maskara kullanıyorsanız bu çok altında hani ıslak kalırsa bunlar maskaranız bulaşabilir. Maskara bulaşması probleminiz varsa muhakkak göz altlarınızı pudralayın derim. Bir de yeni bir şey keşfettim ve elimden bırakamıyorum. Marka hediye göndermiş. L'Oreal'in böyle bir şey çıkmış. Bana kimse bundan bahsetmedi. Eye Cream in a Concealer. %5 Pure Hyaluronic Acid varmış içinde. True Match. İkisi bir arada göz kremi içeren kapatıcı demişler. Çok az kapatıcı ama bir renk eşitliği anlatamam. Ben bunu bütün yüzüme sürüyorum.
O yüzden şimdi hatta indirimini de denk getireyim de hani böyle yüksek bir yılbaşı indirimi olursa bol bol alayım. Çünkü yani bütün yüze sürmek için birazcık küçük bir ürün yani amacı o değil çünkü yanlış yap. İnanılmaz incecik, yok bir şekilde kapatıyor. Çok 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 nadiren kullanıyorum fondöten. O fondötensiz zamanlarda çok güzel geliyor. Zaten fark edeceksiniz. Yani diğer kapatıcılar da öyle çok ince kapatıcılar. Yüzümü tam olarak kapatmayıp mesela atıyorum böyle Infallible gibi çok güçlü bir kapatıcı kullanmam doğru olmaz. Tarte Shape Tape gibi güçlü bir kapatıcı kullanmam doğru olmaz diye veya ne bileyim Jeffree falan da bıraktım bayağı. Sırf böyle çok aşırı ince şeyler kullanmaya başladım. Sizde durumlar ne merak ediyorum gerçekten. Yani çünkü maskeye bulaşıyor zaten. Yani bir şey anlamıyorum ki. Sonra yüz ürünlerine geçelim. Milk'ten bahsediyorum rahat rahat çünkü Milk neredeyse her ürünüyle geldi artık Sephora'ya. Flex Foundation Stick. Ben Türkiye'den almamıştım bunu ama artık Türkiye'de var. Çok seviyorum bunu. Hem yüzünüze böyle cayır cayır da sürebilirsiniz. İsterseniz böyle fırçadan alıp azıcık da sürebilirsiniz. Çok azdan orta üstüne kadar falan kapatıcılık sağlayabilirsiniz. Çizgilerinize dolmuyor, gözeneklerinizi belli etmiyor, fışkırmıyor yüzünüzden falan. Böyle doğal bir bitişi var. Ne çok mat ne çok ıslak. Normalde stick fondötenler biraz daha böyle alçı gibi durur ya. Bu hiç öyle değil. Bununla beni Uğur tanıştırdı. Hatta Uğur kendi case'inden çıkartıp verdi. Embryoliss'in Fluidetain diye okunduğunu <laughs> ümit ettiğim. Anti-Pollution SPF 20 ışıltılı bitişli, çok ince serum renkli nemlendirici diyebiliriz. 4 tane rengi var zaten. Bana Uğur 4 renginde çıkarttı verdi. Karıştırıp karıştırıp kullanıyorum sürekli ama mesela yüzümde şu anda var biraz. Çok az sürüyorum. Çok fazla kapatıcılığı olacak bir şey olmadığı için eğer problemleriniz varsa zaten onları kapatmayacak. Sadece renginizi birazcık eşitleyen bir şey olduğu için seviyorum. Bitişi çok güzel bence. Yani çok aşırı doğal duruyor. Üstüne ben zaten genelde krem ürünler kullandığım için rahatlıkla kullanabiliyorum. Hata kaldıran şeyler kullanmaya çalışıyorum artık. Çünkü maskeyi taktığımda yani ya kurşun geçirmez bir makyaj yapmanız lazım. 40 kat böyle iyice bakingli bilmem neli falan uğraşmanız, bu yola baş koymanız lazım. Ya da bir yerlerinden silinse de çok fazla rahatsız etmeyecek bir şey yapmanız lazım. Çünkü eğer tam kapatıcı bir şey sürüp ondan sonra da böyle çizgi çizgi maskenizin ipiyle birleştiğini görürseniz o daha kötü duruyor. Bu sene keşfettiğim yine çok sevdiğim Givenchy'nin Teint Couture Everwear adlı fondöteni. Bu 24 saate kadar kalıcı, 20 koruma faktörlü PA çift artısı var. 24 saate kadar kalıcı bir fondöten için çok doğal bitişi olduğundan dolayı buna bayıldım. Az sürüyorsunuz, tam kapatıyor ve gerçekten cildinize oturuyor ama sonradan kireç gibi olmuyor, beyaz beyaz olmuyor. Çok güzel fondöten. Yani yalan söylemeyeceğim. Tam en çok bunu kullanmış olabilirim ama ne kadar fondöten kullandım bir de onu tartışalım isterim. Ya şöyle bir de benim 2020 birazcık verimsiz de geçti. Yani hani iş bağlamında da verimsiz geçti. Evde de hani oturup böyle sürekli sürekli bir şeyler deneyemedim. Biliyorsunuz çok çok uzun zamanlı hastanede geçirdim. Gerçekten böyle tutunduğum bazı şeyler olmuş ve onları çıkarttım direkt. Zaten hepsi böyle gözümün önündeydi. Mesela çok fazla kullandığım yine Missha'nın Juicy Pang'leri.
Krem allık. Çok güzel karışıyorlar cildinize. Çok çok iyi oturuyorlar. Abartılı bir pigment olmadığı için de böyle suratınızda dağıtırken her şeyi birbirine önüne karıştırmanıza gerek kalmıyor. Makyajsız günlerinizde de rahatlıkla cildinize yapıştığı için ben zaten seviyorum bu tarz şeyleri. Çok akışkan, biraz nemli bitişli sayılabilecek falan ürünler bunlar. Bunların daha bir sürü rengi var. Hatta alacağım ben bunlardan. Ben bunlardan almayı neden unuttum? Neden unuttum? Kiko'nun Tuscan Sunshine serisinden 3-in-1 All Over Stick diye bir şey geldi bana. Bence bu dünyanın en iyi allığı oluyor. Bundan daha önce de bahsetmiştim. Çok doğal, pembemsi, şeftalimsi, kayısımsı falan bir renge dönüşüyor. Her makyaja yakışıyor. Çok universal bir renk. Hani koleksiyon ürünü olduğunun farkındayım. Ama şeyde Trendyol'da falan denk geliyor bazen oluyor. Eğer bulursanız kaçırmayın. Alttaki hiçbir şeyi kaldırmıyor. Tam olarak mat bitişli ama kireç gibi durmuyor. Cildinize çok güzel yerleşiyor ve böyle dağıttığınız yerlerde böyle çizgi gibi kalmıyor falan. Mükemmel bir ürün. Yine çok kullandığımı bildiğiniz, sürekli elimde gördüğünüz Fenty'nin Cheeks Out Freestyle Cream Bronzer 2 Butter Biscuits adlı rengi. Şu anda da var yüzümde zaten. Tam benim bronzer rengim bu. Çok güzel nötr bir renk. Kontür rengi değil, bronzer rengi dediğim gibi. Çok seviyorum bunu. Böyle hafif sarımsı gibi olmasını falan da çok seviyorum. Yeni bir ürün olmaması. Bu arada bu videoda ben hep bu sene çok kullandığım ürünlerden bahsediyorum. Bu sene lanse olmuş ürünlerden bahsetmiyorum. Physicians Formula'nın Super CC pudrası. SPF 30 aynı zamanda. O kadar güzel bir pudra ki bütün yüzünüze dağıtmak için de güzel bir pudra. Göz altlarınızı sabitlemek için de güzel bir pudra. Böyle kıyır kıyır un kurabiyesi gibi olmuyor suratınız. Fazla yağınızı almak istiyorsanız daha fazla kadar kullanabilirsiniz. Sabitlemek istiyorsanız çok az süpürürseniz de işinizi görüyor. Kek kek kat kat yapmıyor cildinizi. Pudra bulmakta ben birazcık zorlanıyorum. Zaten biliyorsunuz hep Charlotte Tilbury'nin Airbrush Flawless Finish'ini kullanıyorum. Türkiye'de yok diye şu an ondan bahsetmeyeceğim ama o da çok güzel. O en güzeli o. Damlacığım, bu videoyu izliyorsan <laughs> komşum Damla tarafından bana hibe edilmiş olan Guerlain'ın bu Meteorite Light olan Traveling zımbırtısı bitirince normal boyunu da alacağım. Damla dedi ki ben bunu kullanamıyorum, işte ben bundan hiçbir şey anlamıyorum, bana güzel olmadı, al bu senin olsun, burada çürüyor bu falan dedi. Dünyanın gerçekten en güzel şeymiş. Aslında onu da sevebileceği bir şeymiş. Diyor ki benim cildimde görünmüyor diyor. Kendisi sarışın aslında görünür ama o kadar hafif bir aydınlık veriyor ki tam bütün cildinizin üstünde hiçbir şey görünmedi. <laughs> Makyajın üstüne uyguladığınızda bütün yüzünüze böyle ince bir aydınlık veriyor ama simsiz bir aydınlık ve yağlı olmayan bir aydınlık. Anlatabiliyor muyum? Eğer cildiniz çok kuruysa ve suratınızın böyle donuk göründüğünü düşünüyorsanız bu gerçekten 10-10 bir şeymiş. Bu dediğim gibi travel ürünü aslında, yani kendi fırçası falan filan var. Bu normalde şöyle kocaman bir kavanozun içerisinde oluyor. Şey geldi ya şimdi, Natasha Denona'nın neredeyse bütün ürünleri geldi artık. Milk de geldi. Herhalde Hourglass da artık gelecek diye tahmin ediyorum. Hourglass'ın ben bu minilerinden bahsedeceğim size ama Bunları da yine çok fazla övdüm ama gerçekten en çok bunları kullanmışım. Yani bakıyorum bakıyorum bunlar dışında hiç. Bir tanesi Ambient Lighting Bronzer, Radiant Bronze Light. Allık olan da Ambient Lighting Blush, Mood Exposure. Büyükleri gelirse inşallah büyüklerini de alalım. Bir de şey var. Şu anda minilerin içerisinde şu bu yok. Bu böyle üçlüsü yok. Fakat şu ortadaki aydınlatıcının da böyle miniği var. Onu da çok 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 tavsiye ederim. Yani hiç düşünmeyin. Hourglass'ın tozları saçmalık seviyesinde iyi. Hourglass tozları kullandıktan sonra başka bir şey kullanınca şey oluyorsunuz böyle. Evet tamam neye para verdiğimi şimdi anladım diyorsunuz. Fiyatına değdiğini düşünüyorum açıkçası. Başka güzel şeyler bulunabilir, vardır ama yani en sevdiklerimse, en çok kullandıklarımsa eğer hakikaten Hourglass'ın allıkları, bronzerları çiçek, çiçek. Ya şuralarım falan nasıl kuru bak, bunları düzeltmeye çalışırken dudağımdakini de dağıtıyorum sürekli. Kaş ürünlerinde mesela yenilik yok bende. Yine Anastasia Beverly Hills kullanmaya devam ediyorum. Anastasia Beverly Hills'in bir bu Brow Wiz'i bir de Brow Powder'ı zaten en sevdiğim iki ürün olabilir. Bu aralar kalem de çok fazla kullanmıyorum. Buna döndüm. Bir de hani normalde derdim ay ben normalde kaş farı kullanmıyorum diye böyle ağzıma yaya konuşuyordum. Şimdi kaş farına döndüm. Yani böyle demek ki bende de tutarlılık bu kadarmış <laughs> arkadaşlarım. Yapacak bir şey yok. Yani çok başarılılar. Zaten Anastasia kaşçı olarak ortaya çıktı. Yani kaşçıydı. Hollywood kaşçısıydı. Sonra markasını kurdu. Sonra kızı tabii Normina birazcık içine etti şu anda markanın. Mundar etti markayı ama kaş ürünlerine hala gözü kapalı güvenebilirsiniz. Hiç maskaralara geldiğimizde yani inanmayacaksınız. Niye inanmayasınız oysa ki? Tabii ki de inanırsınız. Lash Sensational'ın yeni renkleri çıktı ya. Burgundy Brown rengi inanılmaz güzel bir kahverengi bordo. Özellikle mesela yeşil gözlü falansanız da çok güzel olur. Ben normalde çok makyaj yapmadığımda ve böyle hani kameraya falan şey yapmayacağım da kontrastımı o kadar yüksek olsun istemediğimde bunu çok fazla kullanıyorum. Normalde böyle daha soft bir maskara sürmüşsünüz gibi oluyor. Yani böyle simsiyah sürdüğünüzde maskeyi takınca yani çok makyaj da yoksa bir tek o böyle kirpik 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 beni nedense bir şey yaptı. Bu aralar böyle çok böyle geziyorum. Ama eğer siyah bir şey istiyorsam L'Oreal Bambi Eye hala devam ediyor. Gerçekten kirpiklerinizi ceylan gibi yapıyor. Hiç akmıyor, kokmuyor, dökülmüyor, hacim de veriyor, yapışmıyor da, kıpkıvrık yapıyor. Böyle gerçekten ceylan gibi oluyor gözleriniz. Bunu geçen seneden beri öve öve bitiremedim. Bu arada şeyden bahsetmedim. Lash Sensation'ın hani etkilerinden bahsetmedim de sırf renginden bahsettim. Zaten bu herhalde hani en çok satan maskarası falan olabilir Maybelline'in. Fiyatı da uygun. Fiyatına uygun derken yanlış anlaşılma olmasın. Türkiye'de fiyatların uygun olmamasının bir takım sebepleri var. Atıyorum yani 300 liralık bir işte Sephora maskarası değil nihayetinde. İndirime de giriyor bol bol. Kirpiklere acayip hacim veriyor. Yani saçma sapan hacim veriyor. Özellikle de bu Lash Sensational'ın bir de primer'ı var.
Bununla beraber kullanırsanız daha da saçma sapan oluyor. Bu primer'ı da ben çok kullandım bu arada. Mesela bir maskara aldım. Çok o kadar mı acaba falan dedim ya, o hiç çöp olmuyor. Primer varsa onu sürüyorsunuz, kuruyor. Üstüne o maskarayı sürdüğünüzde o ıh mı dediğiniz maskara mükemmel bir hale geliyor. Bir adet göz kaleminden bahsedeyim. NYX'in Faux Blacks'lerinden Burnt Sienna adlı renk acı bir kahveyle çok koyu bir bordo arasında ama siyah da değil. Şimdi kirpiğime böyle bir renk maskara sürdüğüm için dibine de siyah yerine mesela bundan sürüyorum. Çok güzel oluyor. Hani ne böyle açık bir kahverengi, tam seçilmiyor da ne oldu. Gizemli gizemli bir şeyler yapmış oluyor. NYX'in kalemleri genel olarak zaten çok güzel. Epic Ink Liner'ı gerçekten epic bir ink liner. <laughs> Bu da çok güzel. Bu da böyle çok yumuşak, çok kolay bir şekilde sürülüyor. Öyle gözünüzü oymanıza gerek kalmadan hemen rengi veriyor. İlk başta isterseniz birazcık dağıtabilirsiniz ama kuruduktan, yerleştikten sonra da oynamıyor zaten yerinden. Bir tane de keçe uçlu bir kalem önereyim. Maybelline Hyper Precise All Day Matte Liquid Liner bu. Gerçek bir çılgın. Kuruduktan sonra bu kadar yerinden oynamayan ve gerçekten gerçek mat kuruyan muhteşem biri. Ucu çok uzun değil, çok zayıf değil ama çok sert de değil. Eğer ben değilseniz muhtemelen siz eyeliner çekebiliyorsanız eğer bununla da kolay kolay çalışırsınız. Çok çabuk kurumuyor. Benimki bayağı uzun zamandır duruyor burada. Bir kere daha bunu söyledim. Aynı kalemden bahsediyorum hala. O bahsettiğim kalemi hani hala bu çizgiyi şey yapabiliyorum. Üst üste çok fazla sürmenize gerek kalmıyor. Zaten rengi cırt diye veriyor. Bir seferde çekiyorsunuz, gidiyorsunuz. Sonra bir tane dudak kaleminden bahsedeyim. Ben Beaulis'in dudak kalemlerini hala çok sevmeye devam ediyorum. Ama onlardan geçen sefer bahsettim diye hatırlıyorum. O yüzden başka bir tanesini önereceğim bu kez. Maybelline'in Color Sensational dudak kalemleri. Bunun özellikle şu anda dudağımda olan Almond Rose adlı rengi bence bir harika dostum. Gül kurusu gibi birazcık kahverengi alt tonu da var falan, böyle çok benim dudak rengime de yakın bir renk. Dışarıdan çizmeye falan da uygun ama dışarıdan çizdiğiniz o günlerde her yeriniz kuru olduğu için bir şeyleri düzeltmeye çalışırsanız dağıtabiliyorsunuz. Çünkü altında zaten dudak maskesi sürmüştüm. Bu dudağım da yara. Böyle her yerime bir şeyler oldu benim. Tövbe estağfurullah ya. Bana bir haller geldi arkadaşlarım. Bir tane daha kalem. Göz kalemi Beauty Eye Pencil Flormar'ın. Ne beyaz ne çok krem. Böyle gözün içine sürmek için şu anda da sürdüm. Ama üstüne bunu tabii ben az önce hapşırınca siyah gelmiş. Böyle gözünüzü aydınlatmak için çok güzel bir kalem bu. Çok yumuşak değil. Çok yumuşak olmadığı için de kirpiklerinizin dibine öyle birikme yapmıyor. Mesela çok jel linerlar birazcık oralara birikiyor. İdeal bir sertlikte. Ama rengini de hızlı veriyor. Oymanıza gerek kalmıyor gözünüzü. Bir de böyle şeylerden daha çok verim alabilmek için elinizde birazcık hani böyle bir çizerseniz gözünüze direkt ilk seferde hemen rengini verir. Normal bildiğiniz tahta açılan bir kalem. Fenty'nin What It Do Makeup Refreshing Spray'i. Nemlendirici spreylerden korkanlar için ideal nemlendiricilikte bir nemlendirici spreyi.
Bu cümleyi bir daha kuramam. Yani ne doğal bitişli ne de çok aşırı iddialı. Yani işte o L'Oreal'in pembe Shake and Glow'u var ya, ben onu çok seviyorum bu arada, biliyorsunuz artık bir kere daha bunu söylersem delireceksiniz diye ondan bahsetmiyorum bir kez daha. Onun kadar çok nem vermiyor ama hem spreyi çok güzel, aydınlatıyor yüzünüzü, cildinizi. Hem de yağlı yağlı bir his bırakmıyor. Başarılı bir nemlendirici sprey olduğunu düşünüyorum. Şimdi dudak ürünlerine geldiğimizde de bu ruju alan ve beni tagleyen herkese teşekkür ediyorum. Şu anda bu muhtemelen indirimde falandır. 10 liraya 15 liraya bulursunuz. Beaulis'in yaz koleksiyonundan Fiesta 323 numaralı ruj. Yani sürdüğüm en iddialı ama kullanılabilir neonlardan bir tanesiydi herhalde. O kadar güzel bir renk ki anlatamam. Dudağınıza sürdüğünüzde bir anda istemeden yaz geliyor. Zaten yumuşacık, kalıcılığı falan da güzel. Tabii ki böyle bir 24 saat kalıcılık bilmem ne bulaşmazlık falan gibi böyle bir iddiası olmamakla beraber o kadar seksi bir renk ki anlatamam ve gerçekten hiç beklemiyordum yakışacağını. Bana bile yakıştı. Bununla böyle bir sürü video falan da çektim, gördünüz zaten. Sonra L'Oreal'in şu rujları ne kadar güzel ya. Bundan hiç bahsetmedim ben ama keşke bahsetseymişim. Matte Lip Crayonlar. İnceler. Dudağınızın üstünde böyle kocaman bir tabaka olmuyorlar. Sanki böyle dudağınızdan silinmiş gibi duruyorlar. Anlatabiliyor muyum? Öyle bir tabaka gibi durmadığı için de öyle çizgilerinize dolmalar, dudağınızı kurutmalar falan gibi çirkin aksiyonlara girmiyor. 102 Caramel Blonde şu açık renk olan. Diğeri de 105 Sweet and Salty. Ben bunların ikisini karıştırmayı da seviyorum. Birbirlerinin üstüne sürmeyi falan da seviyorum. Yani o kadar böyle ince bir yapıları var ki birbirinin üstüne sürseniz bile böyle kalıp gibi durmuyor dudakta. Çok başarılılar. Sonra Sephora'nın Lip Stories balmları bir harika. Bunun kırmızısı nerede? O da harikaydı. Ben ilk başta Roller Boogie adlı şu rengini ve 3 numaralı bu da Yoga Therapy. Bu ikisini almıştım. Bir de hediye olarak kırmızımsı böyle bordomsu bir rengini gönderdiler. Bir dakika ya, göstermem lazım onu da.
2,000 years later.
Maalesef bulamadım. Ama bir tane de böyle koyu bir kırmızısını gönderdiler. Bunları direkt böyle dudağınıza sürmek yerine böyle böyle pıt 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 da yapabilirsiniz. O kırmızı dediğim renk, o böyle hani hafif bordomsu olan rengi dudağı pıt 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 yapınca böyle eğer bir de beyaz tenli koyu renk saçlıysanız tam Pamuk Prenses, Snow White takılıyorsunuz böyle. Bunu söylemeyeceğim artık. Bunun her rengini aldım. Fenty Gloss Bomb'ların şimdi bir de krem versiyonları gelmiş. Onlardan da aldım. Yılbaşı için miniklerini bir tane daha set yapmışlar. Geçen yılbaşı setini de almıştım. Bu sene de aldım. Onda da farklı renkler çıkacak. Yani dünyanın en iyi dudak parlatıcısı, gloss'u diyeyim. Daha iyisini görmedim. Daha iyi tadı olanı, daha iyi yansıtıcılığı olanı, daha kalıcı olanı, böyle daha seksi olanı gerçekten görmedim. Hani Rihanna bunu satmaya devam ettiği sürece ben de almaya devam edeceğim diye düşünüyorum. Farları unuttum. Farları unuttum. Hemen farlara gelelim. Natasha Denona'nın zaten minilerini kullandığımı hep biliyorsunuz.
Hepsini aldım. Hepsini aldım. Natasha Denona'nın şu an büyükler de geldi ama vallahi 700 liraya almak istemiyorum ya. Bu miniler işimi görüyor. İnanılmaz iyi farlar. Bunlar bu sene çıkanlar diye hatırlıyorum. Mini Retro ve Mini Glam palet. Ben resmen hani başka far kullanmayıp sadece buradan çekip çekip bunları çıkartıyorum. Günlük olarak sadece bunu kullanıyorum. Yani şiir gibi karışmak kelimesi bunda işte. Böyle drag makyajı yapmayacaksanız en yüksek performanslı, böyle en şık, böyle sofistike renkler falan böyle inanılmaz iyi. Sonra Fenty'nin bu Snap Shadow'larının 8 numarası. Işıltılı pastellere ihtiyacınız varsa eğer, böyle farklı şeyler yapmayı seviyorsanız bayılıyorum buna. Gerçekten çok güzeller. Bununla hatta birkaç gün boyunca ard arda sadece bunu kullanarak makyaj yaptığım video vardı. Bir de NYX'in Ultimate Shadow paletinin Bright olan versiyonu. Pigmentasyonu da çok iyi. Renkleri de çok güzel. Bunu da çok fazla kullandım. Nasıl olduğunu anlamıyorum. Ya sadece böyle renkli farlar kullanarak falan o kadar çok makyaj yaptım ki hep bu Euphoria dizisi yüzünden bu hale geldim. İlham verdi bana galiba. Evde oturduğum yerde boyanıp durdum. Ne yapalım? Öyle öyle hayata böyle tutunabildik. 2020'nin en çok kullandığım, en çok sevdiğim ürünlerini böylece bitirmiş olduk. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bulduklarımı aşağıya linklemiş olacağım. Ayrılmadan önce kanala abone olup bu videoyu beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz. Bir sonrakinde görüşmek üzere. Öpüyorum.